Selamlar arkadaşlar. Karşınızda Aga Bu Nedir serimizin bir başka bölümü e, Classroom Aquatic'i inceleyeceğiz. Tabii ki demosunu, e, oyunun hemen demosunu indirdim. Hemen oyun üzerinden ufak bilgi verip sonra arayüze bakalım. E, Classroom Aquatic Mayıs iki bin on beşte çıkacak bir oyun, daha <laughs> bayağı var cidden. E, hemen demosunu ücretsiz bir şekilde tabii ki indirdim Steam'den sizlere göstermek için. E, oyundaki amaç isim, isimden de anlarsınız. Classroom Aquatic, e, bir e, sınıftayız ve tabii ki de sınıf arkadaşlarımız e, Yunus, yani Aquatic'ten de anlarsınız. Yani bir deniz okulu gibi, yani suyun altındayız, sınıftayız, arkadaşlarımız da birer Yunus, biz de Yunus'uz herhalde. Hemen şöyle arayüze bir bakalım. Ee, tabii oyunun amacı yani <laughs> herhalde anladınız. Ee, sınıftayız. Hepimizin önünde birer kağıt var. Ee, karşıda hocamız. Bir sınava gireceğiz ve, e, tabii ki kötü yollara başvuracağız. Aslında kötü yol demeyeyim. Ee, bazen önemli bir yol. Ee, kopya çekeceğiz. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz soruları anlarsanız. Fakat ben bu güzel tatlı kardeşlerimizden kopya çekmeyi tercih ederim. Ee, burada işte pre-order, e, yapımcılar options'a basınca oyun çöküyor maalesef. Yani masa üstüne atıyor. Hemen şöyle how to play'den, e, nasıl oynandığını göstereyim. Çok basit bir oynanışı var. E, zaten şimdi göz atacağız. Buradan da iki üç bir şeyler diyor. İsterseniz daha çok şey yapmadan oyuna girişimizi yapalım. Evet. Şimdi hocamız ee, evet, şimdi birazdan sınıf başlayacak. Hop kardeşlerim. Şöyle sınıfa bir göz atalım. Güzel sınıf ya, suyun altında. Hop, balıklar yüzüyor. Sınıf arkadaşlarımız da Yunus. Evet, ne diyor? You have five minutes. Save time to double check your answer. Tamam. I don't want you cheating falan. All right class. Begin. Evet, başlayın dedi. Hocamız e, şu tahtadaki gözüken üç kutu üç kez yakalanırsak maalesef fail oluyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ee, evet, başladık. Hocam nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ ol. Neyse şimdi bir dakika. Hemen şu solda resimli bir soru var. Aa, eyvallah. Hemen bakalım resimli soru. A'ydı değil mi resimli soru? Aklınızda kalsın beyler, bir dakika. Bu A'ydı. Bir tane daha resimli soru. O da mı A? Eyvallah Kardo. Oyun hakkında unuttuğum bir şey var mı? Yok galiba. Ee, ana şeylerini gösterdim. Arayüzünü gösterdim. Demosunu oynadığımızı tekrar belirtiyorum. Oyunun tam sürümü e, Mayıs iki bin on beşte çıkıyor. E, eminim daha güzel özellikler gelecektir.
Aga. Kısa bir soru. İki şeylik. Neymiş o? C mi? Bir dakika. Bu değil mi? Bu galiba. Başka var mı? İki satırlık. Aa, bu da var. Hangisi oğlum? Lan. Hocam. Hocam pardon hocam. Müzikleri de çok rahatlatıyor adamı. Ee, şu uzun bir soru. Sonu neyle bitiyor? A, B. So-, sonu iki satırlık. Hey yapma lan bana. Adamı hasta etmeyin ya. Sonu üç satırlık. üç. üç başka üç. Bu. Bu. B. Ne el kaldırıyorsun ne? Benim şikayet edeceksin. Ne ne ne? <laughs> Bu Aga Bu Nedir serimizin e, bu bölümünde facecam olmadı. E, artık bu şeylik idare edin. Ben şöyle bir işte yerimizden de çıkabiliyoruz yakından bakmak için ama daha, daha çok taklaya gelme ihtimaliniz var. C. Şu adam C. Bir dakika. O adam bili-, bi-, biliyorum ben o adamı ya. Bu tanıdık ya. Kimdi bu? Aynen. Lord Kelvin. By the Queen. England. Evet. Bir dakika şuradan. Lan elini çek. Oğlum. E, silgi de atabiliyoruz. Onu da göstereyim. Dikkatleri hemen şuraya çekip hocayı oraya yönlendirip buradan milleti takli. Ne o? A. Boşluk doldurmalı A. Bu. A. Evet, öndekine de bir baktım. Vallahi çok pis kopyacıyız ha. Vallahi adamları taklaya getiriyoruz yani. Tamam, bunu zaten yapmışım. Lan. Muhittin. Pişt. Lan baksana. Oğlum hoca geliyor bak, bunun çıkışı da var. Gözünü sevdiğim hangi soru? Ay a- hocam vallahi yap bir şey yapmadım ya. Açma ağzını önümde ya. Ya gözünü sevdiğim. Ya hocam. Hoca. Nerede lan o? Silgi atacağım. Hocama silgi atacağım. Bir dakika dur, şaka maka. Bu, bu soru. World in eighty Days. Açın lan biriniz. Lan. Mahmut hadi. Bu ne iki satırlık soru? Mahmut şeyi aç. Mahmut gözünü seveyim. Bakma bana öyle Mahmut. Açsana oğlum şunu. Sayfa kaç? Sayfada yok ki. Değiştir değiştir. Oğlum. Bak, beni delirtme, kafana silgi atarım ha.
Lan! Lan nasıl ben? Ya hocam sendeki göz de abi bir... Şu uzun soruya bir bakayım. Abi bir dakika. Uzun soru. Lan sürem azaldı. Lan hepsini cevaplıyorum. Bu B'dir. Klasik öğrenci tribi. Bu A'dır. Bu da A'dır. Hepsini A desek gene bir şey alırız. Eyvallah hocam, bitirdim, alacağın olsun yani. Al. <laughs> Hocam. <laughs> Abi hocaya silgi attım ya. Bir de son hakkım. Ulan taklaya geldik ya. Fail. Aa, yedi soru doğru lan. Hadi bir, bir daha oynayalım. Bu sefer şeyi bitirelim, sınavımızı. Evet hocam. Orada ne yazıyor? Illuminati your mind. Hmm. Aga biz Back to Bed'de de Bülbülüminati oldu. Burada da bir Bülbülüminati'dir gidiyor yani. Hadi tamam, beş dakika. beş dakika sınav mı olur hocam ya? Ben kendim yokum.
Ben aslında yok.
Lan. Kaplanlı soruyu açsanız biriniz. Eyvallah A. Adamsın lan. Ne o? Hangi soru? Boşlukta olmalı. D. Bir dakika hemen bakıyorum. Bu değil mi? Right. Evet bu. D neydi? D. Eyvallah kardeşim benim. Kardeşim. Kardeşim. Eyvallah. Bir dakika. Ne çabuk yapıyorsunuz oğlum siz? C. Kadınlı soru C. Kadınlı soru C. Eyvallah. Mahmut ne oldu? Yakalandın mı? Yoksa soru mu soruyor? Hocam tamam, bir şey yok. Eyvallah. Şş. Şş. İlk başı boşluk doldurma olan A. Bir dakika hemen bakalım. İlk başı boşluk doldurma olan X-ray'miş. Eyvallah. Acaba yanlış yapabiliyor muyum Yunuslar? Yoksa ben cidden inek bir sınıfa mı düştüm? Ay lan. Aa. Hocam. Oğlum yapamadığım bir soruyu açsanıza. Ne gavatsınız ya. A. Mahmut bakma bana öyle. Abi bunun çıkışı var ha daha.
Şöyle sınavda bana artistlik yapmayın. Tamam, buna A yapmışım. Değiştir. Eliyle kapatıyor ya. Ya oğlum. Sana harbi silgi atarım ha. Sana o ağzını yüzünü kırarım senin. Ya hocam ben bir şey yapmadım ya. Ya. Ayıp ya. Ha, evet, sandalyemizden de etrafa bir çıktık. Bir iki satırlık soru var. Elini çeksene oğlum. Şu elle kapatma <laughs> olayı güzel olmuş ya. Sınıfın inek kızları gibi. Daha bakma birine. Oğlum. Göster işte, göster. Bok mu var? Göster işte. Hangi soru oğlum o? Art of. Bakayım. Art of. Art of bu soru. Ne yapmışsın? Göremiyorum ki. B. Eyvallah. Şu silgiyi hocaya gözükmeden atalım bir ya. Eyvallah hocam. Mahmut sen harbi çok camışsın biliyor musun? Lan! Lan! Hocam elimde silgi var diye neden? Ya gözünü seveyim. Lan belki sileceğim o yüzden. Allah'ım ya. Hocam abi ayıp ya. Son hakkım, daha dikkatli davranmam lazım. O hangi soru? Başı boşlukta olduğum olan. Şu iki, iki satırlığı biriniz açsın ya. Kurban olduklarım hadi. Üç satırlık. Mahmut var ya, seni çıkışta yakalayacağım oğlum ben. Vallahi yakalayacağım ya, çok kaşınıyorsun. Şu elini çek, elini. Elini çek. Atamıyorum. Silgi de atamıyorum. Elini çek. Elini çek. Zekalı. Heh. Hayırlı soru. Heh. Hangi soru oğlum o? Boşlukta oldum oğlum. Lan lan lan. Hocam hocam. beş dakika daha hocam. Hocam. Yok, bunu yapmışım zaten. O hangi boşlukta oldum oğlum? Allah Allah, çok kazma bir şeyim ya. Dur. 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 yüzde altmış. Bu, bu tamam. Bu C o zaman. Ee, içgüdülerimi kullanıyorum. Bu bundan olsa olsa B çıkar. O, gerçek sınavlarımı hatırladım ya. Bundan D çıkar. İsimlere bakarak en güzeli gelen. Vintage, evet. İmam Hatip. <laughs> İmhomatip. Bir dakika, resimli. A, B. Eyvallah. Aferin Mahmut, bir boka yaradın ha. Muhittin. O hangi soru? C. Dur. Bu mu? Hocam gözlerim kararıyor. Evet, sınav bitti. Gene yedi doğru. <laughs> beş dakika süremizde fail olduk. Hepsini doğru yapamadık maalesef. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen e, gene güzel bir yani özet geçeyim. E, oyuna puanım on üzerinden e, dokuz. Demo olmasına rağmen gerçekten vakit geçirmek için çok güzel. Hani ya sonuçta kopya çekiyorsun ya. Gerçek hayatta yaptığın bir şey yani oyunda yapmak ki atmosfer çok güzel. İşte Yunus, işte denizin içinde falan böyle bir farklı olmuş. Ee, ne bileyim işte silgi atabiliyorsun falan filan. Yani kopya çekiyorsun ya. Var mı ötesi yani? Zevkli bir şey. Ee, o yüzden oyunu çok beğendim. Ee, umarım siz de beğendiniz. Ee, hemen Steam'den demosunu edinebilirsiniz. Quantum, ay Quantum diyorum. Ee, Classroom ee, Aquatic hemen ee, edinebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka Aga Bu Nedir serimizin bir başka bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.